Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifre kullanmadan nasıl TikTok takipçi sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Siz de kısa bir sürede yüksek bir TikTok takipçi sayısına ulaşmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Göstereceğim size sadece TikTok takipçi hilesi değil, Instagram takipçi hilesi, YouTube abone hilesi ve daha birçok kategori olacaktır. Şimdi sizlere siteyi tanıtayım. Sitemizin ismi SMM takipçiniz. Hızlı üyelik bölümünden hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere servisleri tanıtayım. Kategorinin en başında SMM takipçiniz en çok tercih edilen kategoriler mevcuttur. Burada TikTok beğeni servisleri, takipçi servisleri, YouTube servisleri ve daha birçok servis mevcuttur gördüğünüz gibi. Kategoriyi aşağıya doğru indirdiğinizde ise Instagram takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Kwai servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri. Şimdi sizlere nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle butonu var burada. Bakiye ekle butonuna basıyorsunuz. 3'te güvenli ödeme PayTR mevcuttur. İster kart ile ister havale ile ödeme yapabilirsiniz. Ödemeler hızlı onaylanmaktadır. Sitede herhangi bir sorunuz ya da sorunuz olursa destek ve fenerden destek talebi açabilirsiniz. Destekler 0-1 saat içerisinde onaylanmaktadır. Şimdi sizlere kullanacağımız TikTok takipçi servisini göstereyim. Yeni sipariş bölümüne basıyoruz. En çok tercih edilen kategoriyi seçiyoruz. Ve TikTok takipçi servisini seçiyoruz. Link yazan yere ister kullanıcı adınızı ister profil linkinizi girebilirsiniz. Miktarı da istediğiniz kadar girebilirsiniz. 500 bine kadar. Şimdi sizlere bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. TikTok profiline giriyoruz. Profil linkini kopyalıyoruz. Link yazan yere yapıştırıyoruz ve miktara 1000 adet giriyoruz. Sonra sipariş oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Bu arada bonus kampanyamız mevcuttur arkadaşlar. 500 TL üzeri yüklemelere %3 bonus bakiye hediye veriyoruz. 1000 TL üzeri yüklemelere %10 bonus bakiye. 5000 TL üzeri yüklemelere ise %15 bonus bakiye hediye veriyoruz. Siparişlerin bölümünden siparişimizin durumunu kontrol sağlayalım. Gördüğünüz gibi siparişimiz işlem sırasında. Takipçi sayımızı kontrol edelim. Şimdi takipçi sayımız 14.700 arkadaşlar. F5 atıyoruz. Gördüğünüz gibi takipçi sayımız 14.700. Şimdi sadece bir dakika içerisinde takipçiler gönderim sağlayacaktır. Siparişimiz işleme alındı arkadaşlar. Yükleniyor moduna geçti. Şimdi tüm takipçiler gönderim sağlayacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takipçi sayımız 14.800 oldu. Takipçiler hızlı bir şekilde gönderim sağlıyor. Burada gördüğünüz gibi takipçiler gönderime başladı. Tüm takipçiler gönderim sağladı arkadaşlar. Takipçi sayımız 15.700 oldu. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Sadece TikTok takipçi hilesi değil, TikTok beğeni hilesi, TikTok izlenme hilesi, TikTok yorum hilesi ve daha birçok hile için bu siteyi kullanabilirsiniz. Ve bunu her kategoriden yapabilirsiniz. Instagram için, YouTube için, Facebook için ve daha birçoğu için. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.